Evet, bugün başka bir kahve deneyelim dedim ve CaffeCrema yapmaya karar verdim. Buna nereden geldim? Burada More Drinks ayarlar var bakın. Bu arada kahvemi yapabilmek için tabii ki makineyi açıyorsunuz. Burada süt oluyor. Şurayı tıkladık. CaffeCrema, Cafe Latte, Milk Front, Travel Mug diye gidiyor ya. Aşağı doğru iniyor. Ben şu kafe kremayı hiç denememiştim. Şimdi onu sizinle beraber deniyorum. Buradaki ayar neyse onu kullanacağım ki makine bakalım ne çıkartıyor. Sonradan kendime göre kişiselleştirebilirim. Buradaki ayarların hepsini okey diyorum. Ve basıyorum. Evet, bir yandan Bihter de bekliyor. Bihter, iç bakalım suyunu. Evet, benim kahvem de bu şekilde oluyor. Bu şekilde gösterdim. Ve bitti. Şimdi buradan şunu anlıyoruz. CaffeCrema dediği bölümde kahveyi demek ki yumuşak bir şekilde veriyor ve sütsüz veriyor. Ben sütle beraber yaptığımı düşünmüştüm ama süt yokmuş. Bunu da öğrenmiş olduk. Hemen tadına bakıyorum ve sizin için yorumlayacağım. Görünüşü gayet güzel. Kokusu da gayet iyi. Vallahi kahve ayarı da çok güzel. Evet, bunu beğendim. Sütsüz bir şekilde de içebilirim diye düşünüyorum. Hemen şöyle koyayım. Şöyle bir dursun. Bugün CaffeCrema yaptık.